Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Bugün sosyoloji dersiyle devam edeceğiz. Biliyorsunuz cumartesi günü konular belli oldu. Sınavda hangi konulardan sorumlusunuz, hangi konulardan sorumlu değilsiniz? Onun kazanımları paylaştılar cumartesi günü. Biz de sizlerle paylaştık. Artık siz de hangi derslere, hangi dersteki konulara çalışacaksınız, nelere çalışmayacaksınız? Bunları biliyorsunuz. Artık daha kolay olacak diye düşünüyorum. Hem süre de uzatıldı, konular da azaltıldı. Bunu düşündüğün zaman artık işiniz kolaylaştı ve söyleyecek bahanenizin de kalmadığını düşünüyorum. Şimdi de sözelden hazırlanacak arkadaşlar felsefe grubu dersinden de sorumlular. Psikolojinin ilk 3 videosunu çekmiştik zaten. Sorumlu olunan kısım ilk 3 videoyla alakalı soru gelecekti. Şimdi sosyolojiye giriş yapacağız. Sosyolojide bu bölümde sorumlu olacağınız konular: sosyoloji nedir? Sosyolojinin özellikleri, toplumu oluşturan unsurlar, sosyolojinin doğuşu, sosyolojinin diğer bilimlerle ilişkisi, sosyolojinin yöntem ve teknikleri, bu sizin ilgilenmeniz gereken bir konu. Şimdi yavaş yavaş girelim. Diyor ki, öncelikle sosyoloji nedirle başlayacağız. Biliyorsunuz ki <clears throat> sonu loji ile biten her kavram bilimdir. Sosyoloji de bir bilimdir. Latince socius yani toplum, birliktelikle, logos, bilgi sözcüklerinden oluşuyor. Kelime olarak da toplum bilimi anlamına geliyor. Şimdi sosyolojide toplumsal ilişkiler sonucu ortaya çıkan kurumları, kurumlar arası ilişkileri ve toplumsal yapının değişiminde etkili olan güçleri araştıran bilim dalıdır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada toplumsal ilişkiler sonucu ortaya çıkan kurumlar diyor ya, bunun içerisine aile de giriyor, köy de giriyor, mahalle de giriyor. Ben bunları kurum olarak sayıyorum. Daha sonra toplumsal yapının değişiminde etkili olan diyor. Mesela toplumsal yapının değişmesinde etkili olan şey nedir? Evlilik. Evlilik değiştirir mi sosyal yapıyı? Tabii ki de değiştirir. Sosyolojinin toplumla ilgilendiğini bileceğim. Bireyle ilgilenen bir kısım değildir. Bireyle ilgilenen, bireyin davranışlarıyla ilgilenen bölüm psikolojidir biliyoruz. Sosyoloji biraz daha toplumsal Tabakalarla ilgilenir. Konusuna da bakalım. Diyor ki sosyalleşme, birey ve toplum ilişkisinden doğan toplumsal ilişkiler, toplumsal gruplar, toplumsal yapı, toplumsal tabakalaşma, toplumsal değişme, gelişme bu konularla ilgileniyor. Yani aslında ilerleyen haftalarda ki konu başlıklarından bahsediyor. Bunu söyleyebilirim. Ondan sonrasında sosyolojinin özelliklerine bir bakalım. Aslında biliyorsunuz, tekrar etmiş olacağız. <clears throat> Diyor ki bireysel değil, toplumu ilgilendiren sorunlarla ilgilenir diyor. Örneğin bir insanın işsiz olması sosyolojinin alanına girmezken binlerce işsiz insanın toplumsal yaşamı etkilemiş ve sorun yaratmışsa bu sosyolojinin alanına girer. Yani tek bireyin sıkıntısı sosyolojinin konusu değil, birçok insanın toplumsal sıkıntısı sosyolojiyi etkileyen bir durum. Olması gerekeni, ideal olanı değil, pozitif bir bilim olduğu için <clears throat> olanı inceler. Şimdi olması gerekeni inceleyen alanımız felsefe oluyor. Ama bilim olan her şey zaten olanı inceler. Ben bunu biliyorum. Diğer maddede normatif değildir diyor. Yani kural koyucu olmadığını söylüyor. Din için ben normatif diyebiliyorken sosyoloji için kural koyucudur diyemiyorum. Nesneldir, değer yargıları katmaz. Sadece beni ilgilendirmez, herkesi ilgilendirdiği için ben nesneldir diyeceğim. Laboratuvarı toplum ve tarihtir. Psikolojide ya da herhangi bir bilimde bir deney gözlem alanı için laboratuvar kullanmazlar. Toplumun ve tarihin içindedir diyeceğim sosyoloji için. Toplumu sistematik olarak inceler, kendine has araştırma teknikleri vardır. Tabii ki bunu tarih ve toplum içerisinde yapacak arkadaşlar. Şimdi biraz toplumdan bahsedelim. Toplumu oluşturan unsurlarda kavram olarak ben bunları bileceğim. Ama önce şu tabloya bir bakalım. Toplumsal yapı bu kavramlardan oluşuyor. Tabii ki toplumu oluşturmak için öncelikle benim bir bireye ihtiyacım var. Tek bir kişiyle toplumu oluşturamıyorum. En az iki insana ihtiyaç var. Birey artarak toplumsal grupları oluşturuyor. Onun da bir tık üstü toplumsal kurumları oluşturuyor. En üstte de toplum var arkadaşlar. Bu şekilde ilerler toplum süreci. Bireyden topluma yöneliş bu şekildedir. Kavram olarak bakalım toplum ne demekmiş?
Bir coğrafi bölge üzerinde organize bir şekilde bir araya gelmiş, ortak bir amaca sahip ve aralarında etkileşim olan insan topluluğudur diyorum. Aynı toprak üzerinde yaşamaları gerekiyor, ortak kaygıları olması gerekiyor. Bizlerin oluşturduğu topluluk da toplum oluyor. Aynı toprak üzerinde yaşadığımız için. Toplumsal kurumlar için diyeceğim ki ben insan ihtiyaçlarını karşılamak için ortaya çıkmıştır. Kurallara ve davranış şekillerine sahip sistemli yapılardır. Aile, eğitim, siyaset, din bunlar birer kurumdur arkadaşlar. Toplumsal gruplar biraz daha dar bir alanı ele alıyor. Aralarında etkileşim bulunan, ortak bir amaca sahip en az iki kişiden oluşan topluluklardır. Yine aile de bir grup içerisindedir. Arkadaş çevresi ve iş arkadaşların, yani iş çevren de senin için grupları oluşturuyor diyebilirim. Şimdi bilmeniz gereken iki kavram var. Olay ve olgu arasındaki farka bakacağız. Olay nedir, olgu nedir? Bunları inceleyeceğiz. Toplumsal olay için bana diyor ki, toplumsal yaşamda yeri ve zamanı belli, bir kez gerçekleşen özel ve somut olayın genel adıdır. Bir kez gerçekleşmesi gerekecek. Yeri ve zamanı belli olacak. Kavimler göçü, İstanbul'un fethi, Ali ile Ayşe'nin evlenmesi benim için olay kapsamına giriyor. Ama olguya baktığım zaman aynı türden birçok toplumsal değişmeyi ifade eden, yeri ve zamanı belli olmayan genellenebilir kavramlardır. Yani kavimler göçü olayken göç kavramı olgu oluyor. İstanbul'un fethi olayken fetih kelimesi olgu, evlilik kelimesi de olgu oluyor. Şimdi toplumsal olay ve olgunun özellikleri, yani arasındaki farklara biraz bakacağız. <clears throat> Toplumsal olay tek tek gerçekleşir, yeri zamanı belli demiştik. Olgu ise geneldir. Toplumsal olay somuttur. Toplumsal olgunun soyut olduğunu söylüyor. Toplumsal olay sayılarla ifade edilir ama olgular sayılarla ifade edilmez. Olayın yeri zamanı belli demiştik. Olgunun yeri ve zamanı belli değildir. İkisinin ortak özelliği de bir toplumsal yapıda ortaya çıkar. Aralarındaki farkı bilsek yeterli. Şimdi az önce toplumu oluşturan unsurlardan bahsettik. Toplumsal gruplardan bahsetmiştik. Aile, arkadaş çevresi, iş çevresi dedik. Şimdi toplumsal gruplara bir bakalım. 5 tane toplumsal grubum var benim. Onları tek tek inceleyelim, örnekler verelim. Diyor ki, Toplumsal ilişki biçimine göre gruplarım var. Katılış biçimlerine göre, kuruluş biçimlerine göre, görevlerine göre, toplumsal ilişki biçimlerine göre gruplar var. Toplumsal ilişki biçimine göre gruplarda geçici, sürekli ve devirli gruplarım var benim. Geçici gruplara ben gezi örneğini veririm. Geziye gitmişsindir. Sürekli orada kalmayacaksındır. O ortamdaki insanlarla tekrardan bir araya gelmeyebilirsin. Bu yüzden ben geçici bir gruptan bahsediyorum. Gezi örneğinde olduğu gibi. Sürekli gruba bakarsam da aile. Ailenle sen sürekli zaman geçireceksindir. Sürekli onunla bir arada olacaksındır. O senin sürekli ilişki biçiminde olduğun bir gruptur. Devirli gruplara da mevsimlik işçilere örnek verebiliriz. Bilirsiniz mevsim gereği ekinlerin biçildiği, pamukların toplandığı belli bir zamanlar vardır. Bu dönemdeki işçilerin bir araya gelerek oluşturduğu toplumsal ilişki biçimine göre de devirli ilişki türü diyorum. Katılış biçimine göre gruplarda ben isteğe bağlı ve isteğin dışında olarak ikiye ayıracağım. İsteğe bağlı katılış biçimine göre grupta senin özgür iradenle, senin isteğinle bağlı olduğun bir gruptan bahsediyor. Dernekler, sendikalar, mesela bunu sana kimse zorla yaptıramaz. Seni kimse zorla üye edemez o gruplara, sendikalara. Senin kendi isteğin olması gerekiyor. Ama isteğin dışında gerçekleştirdiğin gruplarda aile, millet derim. Sen bunu özgür iradenle seçemezsin. Aileni kendin seçemiyorsun. İçinde bulunduğun milleti de aynı şekilde. Bu da isteğin dışında gerçekleşen bir gruptur. Kuruluş biçimlerine göre resmi ve resmi olmayan gruplar olarak ikiye ayıracağım. Resmi olan gruplarda zaten adından belli olur. Meclis, hükümet benim için resmi bir gruptur. Resmi olmayan da arkadaşlık. Çok da bir resmiyeti yoktur kurduğun arkadaşlığın. Görevlerine göre gruplar var. Tek görevli ve çok görevli olarak ikiye ayrılıyor bu da. Mesela futbol takımında futbolcunun görevi gol atmaktır. Onun tek bir görevi var. Bu şekilde örnek verebiliriz. Çok görevli gruplarda da devlete örnek veririz. Devletin tek bir görevi yoktur. Bir sürü görevleri vardır. Yasama, yürütme, yargı düşündüğün zaman birden fazla görevi olduğunu görebiliyoruz. Toplumsal ilişki biçimlerine göre gruplarda da birinci toplumsal grup ve ikinci toplumsal grup olarak ikiye ayıracağım. Bunda da aile, arkadaşlık birinci kısımda, ikinci toplumsal grupta da siyasi partiler ele alıyor. Örneği bu şekilde verebilirim. Benziyor, hani resmi olan ve resmi olmayan gruplara da biraz benzediğini söyleyebilirim.
Şimdi sosyolojinin doğuşuna bir bakalım. Ben sosyolojiyi bilim olarak kabul ediyorum. Ama şimdiye kadar yani 19. yüzyıla kadar bilim değildi. 19. yüzyıldan sonra ortaya çıkmış bir bilimdir diyoruz. Biliyorsunuz hani her şeyin biz felsefeyle başladığını söylüyoruz ve bir süre sonra bazı kavramların felsefeden ayrıldığını ve bilim olarak kendini ön plana çıkardığını ve bir süre sonra hani felsefenin biraz daha ikinci planda kaldığını biliyoruz ama zaman sonra günümüze yaklaştıktan sonra artık felsefe ve bilimin birbirinden tamamen farklı kavramlar olduğunu, farklı yerlere hitap ettiğini biliyoruz. Sosyoloji de 19. yüzyıldan sonra kendini bilim olarak ön plana atabiliyor. Ama bilim olmasında etkili olan 3 olay var. 3 temel olay belirleyici rol oynamıştır diyeceğim. Bunlardan ilki doğa bilimlerinde ve felsefi düşüncede yaşanan gelişmeler. Doğa bilimlerini hatırlayın. Felsefeden de belki bilirsiniz. Doğa bilimleri için ben fizik, kimya, biyolojiyi söylüyordum, değil mi? Bu dönem bu alanlardaki gelişmeler ve felsefi düşüncedeki gelişmeler artık kendi alanını ortaya çıkarması gerektiğini görebiliyorum. Kendisine has bir özellikleri vardır sosyolojinin, toplumsal sorunlarla alakalı artık deney gözlem yapma gereği duymuştur. Bir diğeri 1789 Fransız devrimi diyeceğim, diğeri de sanayi devrimi. Üç temel olayı bilmem gerekiyor. Sosyolojinin kurucusu olarak Auguste Comte olduğunu bileceğim. Bana bu bilim insanlarını sormayabilir belki ama bilmekte fayda var. Kurucusu olarak Auguste Comte'yi bileceğim. Bilim olarak gelişip sistemli hale getiren de Emile Durkheim diyeceğim. Ve sosyoloji biliminde monografiyi kullanan kişinin de Le Play olduğunu bileceğim arkadaşlar. Çok derinlemesine inmenize gerek yok. Hangi yüzyılda ortaya çıktığını, hangi temel olaylar belirleyici olduğunu ve öncüsü olan bilim insanlarını bilmem yeterli olacaktır giriş konusunda. <clears throat> Şimdi sosyolojinin diğer bilimlerle ilişkisine baktığımız zaman tek başına bir bilim olarak ortaya çıkmamıştır elbette. Muhakkak diğer bilimlerle de ilişkisi vardır. Birbirlerini destekleyen bilim türleri de var. Psikoloji, antropoloji, tarih, hukuk, ekonomi, bu kavramları düşündüğümüz zaman aslında sosyolojiyle çok iç içe olduğunu söyleyebiliriz. Mesela psikolojiye baktığım zaman toplumun temelini oluşturan bireyi konu edinen psikolojinin sosyolojinin en çok yararlandığı bilimdir diyeceğim.
Zaten psikolojinin ilgilendiği alan bireyin davranışları. Toplumun oluşması için öncelikle benim bireye ihtiyacım var. Bireylerin artarak bir arada yaşaması zaten sosyolojinin konusu. İster istemez psikolojiden çok uzak kaldığını söyleyemeyeceğim. Antropolojiye baktığım zaman antropolojiye ben ırk bilimi diyeceğim. İnsan ırklarının incelendiği bir alandır. Toplumsal yapı ve kültürle ilgili bilgi verdiği için sosyoloji birbirleriyle ilişkisi muhakkak olacaktır. Tarih az önce de söyledik. Laboratuvarı, sosyolojinin laboratuvarı tarihtir dedik, toplumdur dedik. İster istemez tarihten yani geçmişten de yararlanacaktır. Geçmişteki olaylar toplumsal yapıyı etkilediği için sosyoloji geçmişteki olayları ele alan tarihle iç içe olduğunu söyleyebilirim. Hukuk da çok uzak kalmıyor. Toplumsal ilişki ve yapıyı düzenler hukuk. Sosyolojinin ilişki içinde olduğu bir alandır. Ekonomi içinde bir toplumdaki üretim ve tüketim faaliyetleri toplumsal yapı üzerindeki etkisi nedeniyle sosyoloji ekonomiyle ilişkilidir diyeceğim. Bana sınavda buradan çok soru gelir mi? Denemelerde daha çok karşılaşacaksınızdır. En azından aşina olun, bu kavramlarla ilişkili olduğunu bilmenizi isteriz. Şimdi sosyolojinin yöntem ve tekniklerine bakalım. Genel araştırma yöntemleri ve veri toplama teknikleri var. Genel araştırma yöntemleri için ben tümden gelim, tümevarım ve analojiden bahsedeceğim. Tümden gelim diğer ismi dedüksiyon, tümevarım, endüksiyon. Analoji de benzeşim kurmaktır. Tümden gelim zaten isminden de belli olacağı için bütünden parçaya doğru gidiyorum. Yani genel, yani tümel olandan, genel bir ifadeden zorunlu olarak özel ifadelere ulaşan akıl yürütme biçimidir diyeceğim. Şöyle örnek vereyim. Göç olgusuyla ilgili bilgi sayesinde 1999 yılında Kırşehir'den Ankara'ya yapılan bir göçle ilgili çıkarımda bulunmak. Yani ben göçle alakalı bir bilgiye sahibimdir ve daha dar bir olayın bir şehirden bir şehre yapılan bir göçle ilgili çıkarımda bulunurken genel bilgilere ben bakacağım. Tümevarım dediğim zaman da bunun tam tersi oluyor. Bu sefer parçadan bütüne doğru geldiğim bir alandır. Aynı şekilde özel yani tekil ifadelerden genel ifadelere ulaşan akıl yürütme biçimidir. Bu da tam tersidir.
Analoji için şunu söyleyebilirim. Benzeşim dedik diğer ismini. Aynı olay ya da olgunun benzer birçok yönünün zaman ve mekan faktörleri göz önünde alınarak karşılaştırılmasıdır. Yani bir olay var, ona benzeyen diğer bir olayla benzeşim kurulması. Ne diyebiliriz? Dünya kendi etrafında döner ve gece gündüz oluşur. Mars'ın da kendi etrafında döndüğünü bilip o zaman gece gündüz Mars'ta da oluşur diyebiliyorsam ben bir çeşit benzeşim kurmuş olacağım. Bu üç kavram yöntemleri oluyor sosyolojinin. Teknikleri de, veri toplama teknikleri de gözlem, monografi yani tek olay incelenmesi, anket, görüşme, sosyometri diyor. Şimdi ben bir fikir sahibi olmak için veri toplama tekniklerine ihtiyacım var. Gözlem yapmak durumundayım. Bir toplum içerisinde bilgi elde etmek istiyorsam. Bir de monografi tek olay incelemesinde de hani bir olayı incelerken bir olay hakkında bilgi sahibi olacaksam olayın en ince ayrıntısına bakmam gerekiyor. En temeline, en çekirdeğine bakmam gerekiyor. Anket için de şunu söyleyebilirim. Ankette çok kalabalığa uygulanan bir durumdur. Çok yeterli bir sonuç verir mi? Vermeyebilir. Ama bu da kullanılan teknikler arasındadır. Görüşme için şunu söyleyebilirim. Yüz yüze yapılan bir tekniktir. Sosyometride de bir ölçüm söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Şöyle veri toplama teknikleriyle alakalı tek bir örnek içerisinde bir yönlendirici bilgimizi sunalım. Diyor ki sorularda araştırmacı grubun içine girmişse katılımlı gözlem olduğunu söyleyebilirim. Kısa zamanda büyük gruplardan bilgi edinecekse az önce de söyledik, anketten yararlanır. Eğer derinlemesine bilgi isteniyorsa monografi kullanılır. Grup içindeki ilişki vurgulanmışsa da sosyometri teknikleri aklımıza gelmelidir arkadaşlar. Konu bu kadar. Dediğim gibi sosyolojiye giriş konusuydu bunlar. Haftaya yine sosyolojiyle devam edeceğiz. Mümkün oldukça bu sözel olduğu için sıkılacaksınızdır ama sıkılmadan takip etmeye çalışın. Yine haftaya görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.